Arkadaşlar Nartest tane tane de hem çoklu kazanımda hem de yeni nesil soruların olduğu yerde çok güzel sorular beğendim. Onları birlikte çözeceğiz. Şimdi birinci sorumuz diyor ki farklı iki asal sayının çarpımı çiftse aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Çok dikkat etmeniz gereken bir nokta çünkü kesinlikle diyor. Şimdi iki tane sayı var ve bu iki sayının çarpımı çift. Birinci sayıyla ikinci sayıyı çarptım, ne oldu arkadaşlar? Çift bir sayı oldu. Şimdi düşünün, bir iki sayının çarpımının çift olması için hangi koşulları sağlamak zorunda? Mesela çarpanlardan ikisi de tek olursa, hemen örnek verelim. 3 ile 5'i çarparsam tek olur. İşte 7 ile 5'i çarparsam tek olur. Ama çarpanlardan herhangi biri çift olursa benim çarpımın sonucu ne olmak zorunda? Çift olmak zorunda. Ve bana diyor ki iki asal sayının çarpımı çift. O zaman benim şu an bildiklerim bu iki sayıdan bir tanesi hem asal hem de çift. Onlardan biri ne olmak zorunda arkadaşlar? 2 olmak zorunda. Diğerleri hakkında kesin bir şey söyleyemem. Yukarıda farklı uzunluklarda iki kumaş gösterilmiştir. Mavi ve pembe renkteki kumaşların aynı uzunlukta olmaları için pembe renkli kumaşın dörtte biri kesiliyor diyor. Şimdi bu mavi kumaşım, bu da pembe kumaşım. Ve boyları eşit olacak şekilde ne oluyormuş arkadaşlar? Dörtte biri kesiliyormuş. Kumaşın dörtte biri kesiliyor. Dikkat! Eğer burası bir katsa tamamı 4 kattır. O zaman buraya ne kalır arkadaşlar? 3 kat kalır değil mi? Sonra bana diyor ki mavi kumaş 30 santimlik parçalara, pembe kumaş 24 santimlik parçalara ayrılıyormuş. Bu iki kumaşın bu parçaları birbirine eşit. Hem 24'er hem 30'ar kesebiliyorsam o zaman ne yapmam lazım arkadaşlar? 30 ve 24'ün ilk buluştuğu sayıyı hesaplamam lazım. O da ne yapıyor arkadaşlar? 120 santimetre yapıyor.
Şimdi soru bana diyor ki kumaşın kesilmeden önceki uzunluğu en az kaç metredir? Ben EKOK'la zaten en azı buldum. Şimdi benim yapmam gereken şey şu 120'yi buraya yerleştirip buradaki x'i bulmak. Ben buranın bu parçanın 3 katı olduğunu biliyordum. O zaman burası da nedir arkadaşlar? 40 santimetredir. Demek ki bu kumaşın tamamı 160 santimetre, yani 1,6 metre olacaktır. Erhan Bey tarlasına bir adet çiftlik evi yaptıracaktır. Evin taban alanı 60 metrekare ve dikdörtgen şeklindedir. Dikdörtgen şeklindeki bu evin kenar uzunluklarının metre cinsinden tam sayı ve en az 4 metre olduğu bilindiğine göre evin taban çevresi kaç farklı değer alabilir diyor. Şimdi hemen çizelim dikdörtgenimizi. Bunun alanının 60 metrekare olduğunu biliyorum. Dikkat etmem gereken şeyler kenar uzunlukları metre cinsinden tam sayı. O zaman dikdörtgenin alanının ben kısa kenar çarpı uzun kenarla bulunacağını biliyorum. O zaman öyle sayılar bulmalıyım ki çarpanları 60 olsun. Bu beni neye götürüyor arkadaşlar? Hani gökkuşağı yöntemine götürüyor değil mi? 60 dediğim şey 1 ile 60'ın çarpımı, 2 ile 30'un çarpımı, 3 ile 20'nin çarpımı, 4 ile 15'in çarpımı, 5 ile 12'nin çarpımı ve 6 ile de 10'un çarpımı. Şimdi soruya tekrar dönüyorum. Bana diyor ki her kenarı en az 4 metre olduğu bilindiğine göre o zaman bir kenarı 1, bir kenarı 2 ve bir kenarı 3 olan ikilileri ne yapıyoruz arkadaşlar? Eliyoruz ve elinde kaç tane değer kalıyor? 3 tane değer kalıyor. Tek tek hesaplarsanız zaten bunların her birinin çevresi farklı olacaktır. Yine de hesaplayalım. 4, 15 daha 19, 2 katı çevresi 38 metre olacaktır. 5, 12 daha 17, 2 katından çevresi 37 metre olacaktır. 6, 10 daha arkadaşlar 16, 2 katı ne olacaktır? 32 metre olacaktır. Şu 34 tabii ki. Ne oldu arkadaşlar? 3 farklı değer oldu.
Yeni nesil soru çözmek istiyorum bir de. Bunlar ısınmalıktı arkadaşlar. Bundan sonra yeni nesil sorularla devam edeceğiz. Siz de bir okuyun soruyu. Bir şekilde özümseyin. Bir mobilya mağazası var. İlk önce sandalyeleri yan yana sıralıyor. Ve bu sandalyeleri eni 48 santimetre. Sonra belli bir miktarda sandalyeler satılıyor. Ne oluyor arkadaşlar? Bir sandalye, bir tabure. Bir sandalye, bir tabure ekleniyor. Ve yine hiçbir boşluk kalmayacak şekilde dolduruyor. Şimdi tek tek bu şekilleri inceleyelim. Sadece sandalye sıralanırsa arkadaşlar 48-48 olarak dolduruyor, değil mi? Ama bir sandalye ile bir tabure olarak doldurursa 48 artı 20'den ne yapıyor? 68 68 olarak dolduruyor. O zaman benim ne yapmam lazım? Hem 48 hem de 68'lerli sıralıyorsam ben bunların bir kere ilk olarak buluştuğu sayıyı bulmam lazım. Ne yapacağım arkadaşlar? 48 ile 68'in en küçük ortak katını bulacağım. Şimdi 48 ve 68'in en küçük ortak katını bulmak için dilerseniz algoritma yöntemi yapabilirsiniz. Dilerseniz bunları tek tek çarpanları, asal çarpanlarına ayırırsınız. Tabanı aynı olanların büyük kuvvetlilerini ve farklı olanları alırsınız. Ben direkt vakit kaybetmemek adına bu ikisinin ekokunu yazacağım. İkisinin ekoku arkadaşlar 816 santimetre. Şimdi eğer bu mağazanın genişliği, vitrini 816 santimetre ise ben sadece sandalyeleri sıralıyorsam, yani 48-48 sıralıyorsam 17 tane sandalyenin sığdığını görüyorum. Ama şimdi bir de ikinci şeklin bana ne diyor? Bir sandalye bir tabure olarak sıralanmış. O zaman 816'yı ne yapacağım? Bir de 68'e böleceğim. 12 tane de sandalye artı tabure şeklinde sıralanmış. Yani bu 12'li bir grup. 12 sandalye, 12 tabure. O zaman 17 sandalyeden 12 sandalyeye düştüyse arkadaşlar kaç sandalye eksiğim var? Yani kaç tane satılmış demektir? 5 tanesi satılmış demektir. Umarım anlamışızdır. Ki böyle sorular çok çözdük zaten.
Bu soruyu okumanızı istiyorum. Şimdi elinde bir tane dikdörtgen bahçe var. Alanı 250 metrekare. Lütfen yazmayalım arkadaşlar ekrana. 250 metrekare ve kenar uzunlukları tam sayı olduğunu biliyorum. Şimdi bunları hiç artmayacak şekilde 10 adet eş kara parsellere ayırıyormuş. Buna göre bu bahçenin çevresi en fazla kaç metredir? Şimdi madem bunların kenar uzunlukları tam sayı cinsinden, o zaman iki sayıyı öyle çarpmalıyım ki bana 250'yi yani alanı versin. Beni hop yine neye götürüyor? Gökkuşağı yöntemine götürüyor. 250 dediğim 1 çarpı 250, 2 çarpı 125, 5 çarpı 50 ve 10 çarpı 25. Bakalım bunlardan hangilerini aldığım zaman birbirine eş 10 tane kara parsele ayırabiliyorum. Şimdi 1 çarpı 250'yi inceleyelim. Madem bütün kenar uzunluklarının tam sayı olmasını istiyorum ve burada kısanın 1 olduğunu görüyorum. Her birini birer birer parçalamak zorunda kalacağım. Arkadaşlar 250'yi birer birer parçalarsam 250 parça çıkacaktır. Ama ben ne istiyorum? 10 parça çıkmasını istiyorum. Bu elendi. Şimdi 125 zaten 2'ye tam olarak bölünmüyor. O yüzden ikişer ikişer ayıramam. Tekrar birer birer parçaya ayırmalıyım ki yine 10 tane parça çıkmayacak bu durumda. Ben ilk önce şu 10 ile 25'i inceleyeceğim. Şimdi eğer burası 10, burası 25 olsaydı 10 ile 25'in en büyük ortak bölenin 5 olduğunu biliyorum. Diyorum ki beşer beşer kare olarak ayırayım. Şimdi 10'u 5'e böldüğüm zaman 2. Buradan 2 tane gelecektir 2 sıra. 25'i 5'e böldüğüm zaman 5 parça gelecektir. Tabii bunların her biri birbirine eş kareler. Ve toplam kaç parça oldu arkadaşlar? 10 parça oldu. Peki bunun çevresi kaç? Buna bir bakalım. Kısa kenarım 10 santimetre, uzun kenarım 25 santimetre. Çevre için 2 ile çarptığımda ne olacaktır arkadaşlar? 70 metreye buldum. Şimdi C şıkkı 70. Ancak şunu da bir incelersek bakalım ne olacak. Şuraya yazıyorum.
Burası 5, burası 50. Şimdi 5 ile 50'nin en büyük ortak böleni yine 5. O zaman ben bunu beşer beşer parçalamak zorundayım. Bakalım 10 parça çıkacak mı? Zaten burası 5. Buradaki sıra bozulmayacak. 50'yi beşer beşer parçaladığımda kaç sıra çıkacak arkadaşlar? 50 bölü 5'ten 10 parçanın çıktığını göreceğim. Bir de bunun çevresini hesaplayalım. 5 ile 50'yi topladım. 55. 2 ile çarptığım zaman çevresini 110 metre olduğunu göreceğim. Ve bana en fazla kaç metredir diye sorduğu için cevabım ne olacaktır arkadaşlar? A olacaktır. Şimdi okul zamanı da bize çok sorduğumuz tarzda bir soru. Ki Milli Eğitim kendi örnek sorularında da buna benzer çok soru sordu. Önceki yıllarda örnek sorularda, yani sevdiği tarzda bir soru Milli Eğitim'in. O yüzden bakalım. Rafet ve Kadir'in aldıkları bisikletler için yaptıkları ödemeler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Arkadaşlar Rafet bisikletin %10'unu, yani bisikletin fiyatının %10'unu önce bir peşin olarak ödüyor. Sonra geriye kalan tutarı 150, 150, 150 olarak ödüyor. Kadir bisiklet fiyatının %25'ini önce bir peşin peşin ödüyor. Daha sonra geriye kalanı 90, 90, 90 ödüyor. Şimdi benim bildiğim şey her ikisinin de peşin ödemelerden sonraki toplam taksit tutarı eşittir. Her iki bisikletin fiyatı 2000 TL'den az olduğu bilindiğine göre Kadir'in bisikleti Rafet'in bisikletinden en fazla kaç TL daha pahalıdır diyor. Şimdi benim ilk bildiğim bilgi şu, taksit tutarları birbirine eşitmiş arkadaşlar. Yani biri 150-150, diğeri 90-90 ödeyerek aslında aynı fiyatı ödemiş oluyorlar. Yani hem 150'nin hem de hem 150'nin hem de 90'ın ilk katı nedir arkadaşlar? 450'dir. 450 TL. Şimdi benim tek tek bunları incelemem lazım. Acaba 450 için sağlayacak mı? Şimdi Rafet için düşünüyorum arkadaşlar. Eğer %10'unu peşin olarak ödediyse %90'da ne yapmış olacaktır? Taksitli olarak ödemiş olacaktır. Şimdi %90'ı 450 liraysa bisikletin tamamı yani %100'ü buradan 5 katına çıkıyorsa 5 katına çıkacak. Tamamı 500 TL. İşte bana diyor ki 2000 TL'den azdır diyor. Ben şu an çok küçük sayılarda kaldım. Demek ki 450 TL'den gitmeyeceğim. Neyi deneyelim arkadaşlar? 450'nin bir diğer katı 900 TL. Şimdi Rafet %90'ını 900 TL olarak ödüyorsa %100'ünü 1000 TL olarak ödeyecektir. Yani Rafet'in bisikleti 1000 liradır. Şimdi acaba hani sınırlarımı zorluyorum. Acaba daha da yükselebilir miyim diye. Yine çok küçük geldi gözüme. 450'nin bir dahaki katı nedir arkadaşlar? 1350 TL. Bir de böyle deneyelim bakalım. Şimdi dedik ki Rafet %10'unu peşin olarak verdi. Geriye kalan %90'ı 1350 ise %100'ü kaçtır? Arkadaşlar buradan buraya 15 katıysa buradan buraya da 15 katıdır. 1500 TL. Bana yeteri kadar büyütmüşüz gibi geldi. <clears throat> Sonra Kadir'e bakıyorum. Kadir %25'ini peşinat olarak veriyorsa geriye ne kadar kalmıştır arkadaşlar? %75'i kalmıştır. Eğer %75'ini 1350 TL olarak taksitle ödediyse bunun tamamı arkadaşlar da 1800 liradır. Şimdi 1800 ile 1500'ün arasındaki fark 300 TL şıklarda var. Şimdi sınırlarımı birazcık daha zorluyorum. Diyorum ki acaba 1350 lira değil de 450'nin bir daha katı olan 1800 TL olsaydı taksit tutarları acaba ne olurdu? Arkadaşlar Rafet için konuşuyorum. Eğer %90'ını 1800 TL olarak ödediyse bunun tamamı 2000 TL olacaktır. Halbuki soru bana diyor ki 2000 liradan az bunların değerleri. O yüzden bunu eledim gitti. Demek ki benim 1300 TL taksit üzerinden gittiğim cevap doğruymuş ve ikisinin arasındaki fark en fazla 300'müş. Şu güzel bir soru.
Soruyu umarım okumuşsunuzdur. Burada önemli olan nokta her birinin kenarlarının uzunluğu birer doğal sayıymış. Bir kere benim kilit noktam neresi arkadaşlar? 6'nın bulunduğu yer. Şimdi 6'nın sağ ve sol tarafına baktığım zaman hem alanı 12 olanla hem de alanı 21 olanla aynı kenarları paylaştığını görüyorum. Ve bu ortadaki alanın 6 olabilmesi için 1 çarpı 6 ve 2 çarpı 3 olduğunu da biliyorum. Şimdi şunu eledik zaten şu an. 2 ve 3 üzerinden düşünüyorum. Hem 12'yi hem de 21'i bölen ne vardır arkadaşlar? 3 vardır. O zaman ben şu uzun kenara 3 dersem burası da 2 olmayacak mıdır? Bundan sonrası çorap söküğü gibi geliyor zaten. Eğer burası 3 ise 12 yapması için burası 4, 8 yapması için burası da 4, 10 yapması için burası 5 ve 21 yapması için burasının da 7 olması lazım. Şimdi ABCD dikdörtgeninin kenarlarına ulaşmaya çalışacağım. Şu ABCD dikdörtgenim olsun. İlk önce yataydakilere bakıyorum. Şimdi bunların doğrusal olduğu açık. 4, 2 daha 6, 7 daha 13. Şimdi düşeyden bakıyorum. Bunlar da doğrusal. 5, 3 daha 8, 4 daha 12. Arkadaşlar kısa kenarı 12, uzun kenarı 13 santimetre olan dikdörtgenin çevresi 50 santimetredir. Yani cevap Denizli. Şunu sınıfta çözdüğümü hatırlıyorum. Güzel soruydu. Şimdilik bu bir kalsın. Önce şu bir 3'e bakalım. Sonra 2'ye geri dönelim. Tam emin değilim çünkü çözdüm mü, nereden hatırlıyorum o soruyu. Bir ressam kısa kenarı 42, uzun kenarı 68 cm olan dikdörtgen şeklindeki çerçevede resimlerini bir duvara sergilemek için asacaktır. Aynı duvara dikey resimleri başlangıçta 20 santim ve aralarında 18 santim olacak şekilde sıralamış ve son resimden sonra 18 santim boşluk kalmıştır.
Yatay olarak yaptığı zaman da başlangıçta 20 santimetre boşluk bırakıp aralarında 32 boşluk olacak şekilde sıralamış ve son resimde de 32 santimetre boşluk kalmış. En az kaç resim vardır diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar her ikisinde de 20 ile başlamış değil mi? Bu her ikisinde de 20 sabit. Ve sonra nasıl gitmiş? 42, 18, 42, 18 diye gitmiş ve alttakinde de 68, 32, 68, 32 diye gitmiş. O zaman ben ilk önce bir döngüleri hesaplayayım. Şimdi birincisinde 42 artı 18 olarak gittiyse 60, 60 olarak ilerliyor. Diğerinde 68 artı 32 olarak gittiyse ne oluyor arkadaşlar? 100, 100 olarak ilerliyor. Şimdi şöyle düşünün. Bir tane uzunluk var. Hem 60'a bölünüyor hem de 100'e bölünüyor. Ama başlangıçtaki 20 her ikisine de sabit olmak üzere artıyor. O zaman ne yapmam lazım? Hem 60'ın hem 100'ün en küçük ortak katını hesaplamam lazım ki o da nedir? 300 santimetredir. Başlangıçtaki 20'yi unutmayacağım. 300 artı 20'den bu duvarın 320 santimetre olduğunu biliyorum. Aslında duvarın 320 santimetre olduğunu bulmak bana bir şey kazandırmıyor bu soruda ama göstermek istedim. Neden? Çünkü her ikisinde de aynı miktarda fazlalık var. Ben ne yaparım arkadaşlar? 300'ü bir 60'ar 60'ar bölüyorum. Demek ki 5 tane grup. Bir de 100'er 100'er bölüyorum. Demek ki buradan da 3 grup geliyor. Toplamda 8 tane tablo asılmıştır diyorum. Ben yine de şu soruya bakmak istiyorum. Şimdi küçük parkeler 24-24, büyük parkeler 80-80 ilerliyor arkadaşlar. Ve aynı hizada bittikleri için hem 24'ün hem de 80'in katını bulmam lazım. Onların da en küçük ortak katı 240 santimetredir. Ama soru bana diyor ki bu uzunluk 9 metre ile 10 metre arasındadır. Yani 900 santimetre ile 1000 santimetre arasında. Benim ne yapmam lazım arkadaşlar? 240'ın katlarını almam lazım. 900 ile 1000'in arasına giren arkadaşlar 960 santimetreyi önce bir buluyorum. Sonra yapacağım şey, ilk önce büyük parke taşlarını hesaplayayım. Eğer uzunluk 960 ise bunu 80-80 böldüğüm zaman 12 tane büyük parke taşının geldiğini görüyorum. Bütün büyük parke taşlarının fiyatı neymiş? 20 liraymış. 12 çarpı 20'den 240 TL ödediğim çıkıyor. Şimdi küçük parke taşlarını hesaplayalım. Onlar da kaçar kaçar hizalanıyordu.
24'er 24'er. 960'ı 24'e bölersem arkadaşlar 40 tane. Şimdi burada yaptığınız bir hata olacak. Genellikle yapıyorsunuz çünkü. Şimdi küçük parke taşları 40 değil arkadaşlar. Bir de karşı tarafa da dizilmiş. O yüzden 80 tane küçük parke taşım var. Ve her biri 5 liradan 400 TL hesaplanacaktır. 240 TL ve 400 TL'yi toplarsam da toplamda 640 TL para ödemiş olacağım. Evet, bir dahaki dersiniz için bırakıyorum arkadaşlar. Ben yoklama alıyorum. Evet, görüşmek üzere.